Arkadaşlar hepinize selamlar. Bu videoda sizlerle beraber nasıl Twitch'te takipçi kazanabilirsiniz? Sizlere bu videoda bunlardan bahsetmeye çalışacağız arkadaşlar. Şu anda ekranda bizim bir tane takipçimizin Twitch hesabı mevcut. Kendisini Discord'dan seçtik. Sizler de açıklamadaki linklerden katılabilirsiniz tabii ki de. Kendisinin şu anda yaklaşık 1000 tane falan takipçisi var. Gelin sizlerle beraber bugün bu takipçilerin tamamını arttıralım arkadaşlar. Bugün smm.com.tr sitesini kullanacağız. Bu site sayesinde arkadaşlar sosyal medya hesaplarımızı tabii ki de geliştirebiliyoruz ve yükseltebiliyoruz. Bizler sitenin linklerini açıklamadaki linkler bölümüne koyduk. Siz de linke tıklayarak arkadaşlar siteye ulaşabilirsiniz. İlk olarak ücretsiz yol butonuna tıklıyoruz ve buradan siteye kayıt oluyoruz. Kayıt olma ve giriş yapma aşamasında asla arkadaşlar Twitch hesabımızla alakalı herhangi bir bilgi paylaşmak zorunda değiliz. O yüzden sizler de tamamen şifresiz bir şekilde kayıt olup giriş yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi şu anda siteye giriş yapmış bulunmaktayız. Dilerseniz yavaştan hızlı bir şekilde başlayalım arkadaşlar. Öncelikle Twitch hesabımız burada yer alıyor arkadaşlar. Biz direkt sipariş vereceğiz. Tıkladım kategori bölümüne. Bakın burada farklı farklı sosyal medya platformlarının yer aldığını görebiliyorsunuz. İstediğiniz sosyal medya platformuna tıklayıp kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben hemen Twitch bölümüne geliyorum. Şöyle birazcık aşağılarda yer alması lazım. Aynen tam da burada Spotify ile Bigo Live'ın arasında bulunuyor arkadaşlar. Burada Twitch takipçi ve aynı zamanda Twitch canlı yayın izlenme de yapabiliyoruz. Bunlardan istediğinize bakabilirsiniz. Tıkladım ben takipçi bölümüne. Servis bölümüne tıklayıp bir tane servis seçeceğim. 30 günlük garantili veya 90 günlük garantili şeklinde arkadaşlar farklı farklı iki tane servis mevcut. Ben mesela şöyle 30 günlüğe tıkladım arkadaşlar. Açıklama bölümünü mutlaka okuyun. Asla okumadan sipariş vermeyin. Mesela diyor ki bizlere link bölümüne kanal linki gir diyor. Hemen gelelim. Şöyle paylaş butonuna nereden tıklayacağız? Şöyle ben kopyaladım direkt linkimi. Yapıştırdım link bölümüne. Atmak istediğim takipçi adını giriyorum. Örneğin 200 tane takipçi 2 TL'ymiş. Ben 500 tane göndereceğim. 6 TL oluyor arkadaşlar bu da. Direkt sipariş ver butonuna tıkladım ve siparişimi şu anda buradaki takipçimin Twitch hesabına vermiş durumdayım. Artık yaklaşık 1600 tane falan takipçiye sahip olacak. Bu hesabın niye 1000 takipçisi var onu tartışmak lazım aslında. Bu işlemlerin tamamında, sipariş verme işlemlerinin tamamında arkadaşlar bir miktar bakiyenizin olması gerekiyor. Bakiye işlemi için ister bakiye ekle butonuna tıklayıp buradan bakiyenizi ekleyebilirsiniz ya da satış ortaklığı bölümünü kullanarak ücretsiz bakiye kazanabilirsiniz. Burada site bizlere bir davet linki veriyor arkadaşlar. Bu davet linkini kopyalayıp çevremizdeki insanlara ve arkadaşlarımıza göndermemiz lazım. Ne kadar çok kendi davet linkimizi birini siteye çekip bakiye ekletirsek o kadar bakiye kazanabiliyoruz. Ve kazandığımız bakiye çekip burada kullanabiliyoruz arkadaşlar. Siparişlerin bölümüne geldiğimizde verdiğimiz önceki siparişlerimizi kontrol edebiliyoruz. Destek sistemi bölümüne geldiğimizde herhangi bir konuda sorun ve sıkıntı yaşarsak buradan destek alabiliyoruz arkadaşlar. Bunlar da aynı şekilde site içerisinde aktif durumda. Artık bizim Twitch hesabımıza bu takipçilerimiz gelmeye başlayacaklardı. Bakın gelmeye başlamışlar bile. Şu anda yaklaşık 1500 tane takipçiye sahip olduk arkadaşlar. Yavaştan gelmeye devam ediyor. Kolay, güvenilir, hızlı bir şekilde hesaplarınızı geliştirebilirsiniz. Kendinize iyi bakın.